Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. UCoS'la birliktesiniz. Ben UCoS'tan Sefa. Dostlar bugün sizlerle birlikte Stronghold H D'nin on dördüncü bölümünü oynayacağız. Buyurun oyuna geçelim arkadaşlar. on dördüncü bölümü yükleyelim. The Mountain Pass. Dağ geçidi. Arkadaşlar buraları geçiyorum hızlıca. Kill, eliminate all enemy units, yani bütün düşman ünitelerini bertaraf et, yok et.
Scouts report that there is a fort built into the mountain pass up ahead.
Time until last battle.
If you fortify your garrison here, hopefully the pig's
Son savaşa kadar hayatta kal. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen. Burada bir geçişimiz var. Burada bir geçidimiz var. Ve aşağıda bir geçidimiz var. Burası savunma ilk yeri galiba. Evet, düşman buradan geliyor. Şimdi hemen arkadaşlar şey yapacağım. Şunları bir yere toplayacağım.
You can count on us. Where are we going?
Bunlar burada kalsın.
Attention!
Şunlar hemen yukarı gelsin. Şöyle yapalım. Şuraları koyalım. Şunlara gerek yok. Orada bir tane var. Hemen buraya ordu göndermem gerekiyor.
Instructions!
Çok azlar çünkü.
We await a message from the pig.
<laughs> I'm coming to kill you!
Gel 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 gel. Aşağı gel. Siz burada bir işe yaramazsınız çünkü.
Move, you dogs!
Hemen arkadaşlar adam almam gerekiyor.
We await orders. Weapons needed, sire.
Burada çok az adam var ama ya.
Archers ready!
Hemen abi aşağı iniyorsunuz.
That's quite a run.
Yes, boss.
Moving off!
Yeah. Always ready.
Siz de koruyorsunuz
Where are
The pig's troops are attacking.
burayı.
Me lord?
Abi gelir misin, orada durma.
That's quite a run.
Bakalım kaç kişiler. İyi, az kişiler. Çok kişi değiller yani.
Instructions. We are on our way.
What do you need?
Leaving now.
Need some muscle?
İyi, oradan oraya geçebiliyorlar. Çok güzel.
What?
Tamam, çıkabiliyorlarmış. Burayı kırabiliriz. Boşuna askerlerimin ölmesini istemiyorum çünkü.
We await orders. Moving off. Enemy's ram is destroying our gate.
Yes.
Arrows ready.
Yıkmadan hemen yok etmem lazım bunu. Çok iyi yok ettik.
Archers ready.
Hemen buraya gelin abi. Gel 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 gel. Yık abi onu da. Öldür pardon.
Yes, boss.
Siz de abi koruyorsunuz burayı.
Move!
Geleni geçeni indiriyorsunuz.
Move!
Çok güzel. Hemen tamir edelim buraları. Kapımızı tamir edeceğiz.
Stone needed.
Taş yok. Olsun, önemli değil. Bakalım bifteğimiz ne alemde.
Our food stocks are dwindling, my liege.
yüz bir tane. yüz bir tane peynirimiz var. O işimize yaramaz. Çok çabuk biter yani, o yüzden söylüyorum. Oduncumuz ne alemde? Oduncu bir tane var. bir, iki, iki tane var. Hemen bir, iki, iki tane buraya koyuyorum. Hemen tahılcı koymam gerekiyor. Tahılcı önemli çünkü.
Ekmek yaptıracağım çünkü bol bol. Çünkü ekmek daha çok geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hemen bir tane değirmen kuracağım.
Not enough workers available to run this building.
Çalışacak işçi yok. Tamam, yaparız birazdan. bir, iki, üç tane de ev kurdum. Onlar gele dursun.
Our food stocks are dwindling, my liege.
seksen iki tane yiyeceğim var. Bunun aşağıda olması kötü oldu ya.
We await orders. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Çok iyi, tamam, güzel.
My bow is yours.
Can't get there, Lord.
on tane ok çok güzel. Gel abi hemen buraya.
That's quite a run.
Buraları yıktıracağım. Burada bunlarla işim yok çünkü. Buraları kullanmayacağım. Buralar kalabilir. Hatta şurayı da yıktırabilirim. Güzel. Onlar bunlar idare eder burayı. Çünkü taş gerekecek savunma için. Güzel. Aynen okçularım da geldi.
Yeah.
Bakalım hemen ne verebiliyor bana. Bunları verebiliyor. Bunlar var. Tamam, bunlar kalsın, idare edilir.
We are the macemen.
Hemen siz koruyun abi burayı. Düşman gelene kadar.
Yes, boss.
Weapons needed, sire.
You can count on us.
beş yüz seksen altınımız var.
Recruits needed, sire.
beş yüz kırka düştü. Yiyeceğimiz bile tam değil. Hemen şuraya bir ekmekçi koymak istiyorum. iki.
Scouts report a large force of the pig's men are marching towards us.
Güzel. Buradan alsınlar, oradan yapsınlar abi.
What do you need?
En güzeli. Satabilirim. Satıcım nerede? Satıcı yok değil mi? Ama şimdi var. Satabiliyor muyum? Satabiliyorum. Çok güzel.
Not enough goods.
Satacağım abi.
Granary stocks are very low, sire. Warning, your lordship.
Low mu? Low olmasın. Hemen alalım abi. Para, kalan paramıza da
Not enough gold. The pig's troops are attacking.
hemen ekmek aldık. Aç bırakmayalım insanlarımızı. Bakalım. Zamanın yarısına gelmişiz. Güzel. Şimdilik idare edilir. Güzel abi. Çok iyi.
Me lord?
Oradan da buraya atıyor ya. Mükemmel yani ya. <laughs> Bakalım bunlar nasıl iş görecek bunlarla.
Güzel abi. Tamam, bunları da halledersiniz zaten. Şu anda altınımız olmayabilir. Ben insanlarımızın yemeğini içeceğini düşünüyorum o yüzden.
Our food stocks are dwindling, my liege. We have survived the enemy's onslaught.
Bakalım altmış üç tane odunumuz var, güzel. Altınımız şu anda yok, olmasın zaten. Şimdilik altın altın istemiyorum. Çalışacak adamımız var mı? Var. Hemen abi demire yükleniyoruz. Demir. Demir dibimizdeyken demire yüklenmek gerekiyor.
Iron mine must be built on iron ore.
Odun yok.
Not enough wood, my lord.
Ne kadar odunum var peki? on iki. Tamam. Tamam abi, gel gel gel. on iki odunum varsa buraya koyamayacağım. Burada fazla odun yok. bir, iki, üç, dört, beş tane oduncu koydum abi. Oduna yükleniyoruz abi. Oduna yükleniyoruz. Beklemiyoruz abi. Abi diğerlerini satıyorum. Sat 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 sat.
Not enough goods.
Sadece okçular duracak. Diğerlerini yük-, yüklenmeyeceğim.
Not enough goods.
Yiyeceğin ne kadar kaldı?
Our food stocks are dwindling, my liege.
otuz üç. Sat abi sat. Al abi ekmek al. Ekmek al. İnsanlarımızı açlıktan öldüremeyiz.
Not enough gold.
İnsanlarımız açlıktan ölürse hiçbir şey olmaz. Önemli olan başta yiyecek arkadaşlar.
Our granary stocks are growing, sire.
Sonra insanların mutluluğu. İnsanlar karnları doydukça, mutlu oldukça daha çok çalışırlar. Bilginiz olsun. Şunu şöyle bırakacağım.
Our granary stocks are growing, sire.
Şu anlık yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi etimiz de var. Et de yapacağım. Biraz daha odunum gelsin arkadaşlar. Biraz daha odunum gelsin. Et de yapacağım. Bakayım Ale'den al Ale'den almıyoruz.
The people worship you, sire.
Ale'den ben almak zaten istemiyorum. Bunu yıkıyorum arkadaşlar hemen. Ee, bakalım bakalım nerede ne var. Zaten ale yapan bir yer de yok galiba gördüğüm kadarıyla. Yani fıçı içki yapan bir yer yok. Zaten ben istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bu da iş yap yapmıyor bana göre. O durum ne kadar oldu? Güzel bir altmış tane olmuş. Abi demire yükleniyorsunuz. Demir satabiliyor muyum? Demir satabiliyorsam çok güzel. Oh, demir satabiliyorum. Çok iyi. Abi demire yükleniyoruz. Demire yüklen baba. Yüklen baba demire. <laughs> Yüklen baba yüklen, boş ver.
Scouts report a large force of the pig's men are marching towards us.
Yüklen baba demire.
Wood needed.
Odun yok diyor Allah'ım. Allah'ım neydi günahım? Nasıl yok ya odun ya?
Recruits needed, sire.
Aa şey, işçim kalmamış. Ekmeğimiz var değil mi? altmış ya abi. Az yani, var ama az. Var ama az var.
The pig's troops are attacking.
Bakalım hemen bunları tamir ettirelim. Gelmeden etmeden. Görüyorsunuz arkadaşlar, hem insanlarımızı doyurmaya çalışıyoruz hem kalemizi savunmaya çalışıyoruz.
Instructions, we await orders.
Çok iyi abi. Siz onları zaten savunuyorsunuz. Hiç problem değil. Gel abi hemen. Size hemen ekmekçi yaptırmam gerekiyor. Ekmekçim gerek. Ekmek lazım. Ha, siz yapın abi. Sizin şeylerini satabiliyor muyum? Satamıyorum. O zaman sizi kullanamam abi. Kusura bakma. Senin şeylerini kullanamıyorsam e, satarım abi yani. Fıçı alıp satabiliyorum. Satabiliyorum. O zaman iki tane de senden kuralım. Bunları hemen fıçı yaptırsınlar. Fıçının tanesi ne kadar? yüz tane. beş tanesi yüz lira. Satıcı satarken düşüğe satıyoruz işte. O zaman o kötü yani. İyi diyorsun, hoş diyorsun da yani.
We await orders. Recruits needed, sire.
Satarken bir işe yaramıyorsa niye alayım?
The enemy are vanquished.
Aynen, düşman bozguna uğratıldı işte. Falandı fistandı. Hemen bunu tamir edelim. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
We await orders.
Hemen buradan da okçularımızdan alalım. Şunları satalım.
Not enough goods.
Bunları şimdi kullanmayacağım.
Not enough goods.
Zaten savunmamın pek bir şeyi yok.
Not enough goods. We await orders.
Okçularımla falan hallediyorum ben, otomatik okçularımla.
Recruits needed, sire.
Aşağıdaki olan yerimle ben idare ediyorum. Of anam kafamı şişirdi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada full demir yaptıracağım. Demir satacağım. otuz iki tane demirim var. Biraz satayım. Yiyeceğim ne durumda ona bakacağım.
Our granary stocks are growing, sire.
Yiyecek alacağım bu parayla. Bu parayla yiyecek abi. İnsanlarımızı önce doyuracağız.
Not enough gold. Yes?
Çok güzel. Abi okçular gelin abi. Gel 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 gel.
That's quite a run.
Gel abi buraya. Zaten korumalarımız da var.
Tell us what to do.
Çok iyi.
Ballista, ready.
Bırakır mısın abicim? Abicim bırakır mısın? Heh, heh, bıraktı. <laughs> Çok güzel abi. İki tanesi yirmi lira yapıyor. Bir tanesi on lira yapıyor. Beş tanesi elli lira yapar abi ya. Yani hiç hiçbir şey ya. Uğraşmaya bile değmez yani.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Evet. Şu avcı barakalarından koyacağım arkadaşlar. Biraz da et, et de yiyelim değil mi yani? İnsanlarımız aç kalmasın. Hmm, tamam. Altınımız yok dedi. Arkadaş. Vergi şimdi almak istemiyorum.
Not enough goods. We await orders.
Recruits orders.
Needed, sire.
Bir tane mi geliyor?
Can't place that there, my lord.
Hemen iki ev daha kurdum. Avcı yerim burada. Biraz da şey koyalım. Biraz geç kalkınacağız ama olsun.
A message from the pig.
You are pig food. My men will crack Your bones.
Çok komik. <laughs> Oduncuları şuradan alalım. Abi odun yoksa uğraşmayın. Odun olan yerlere sizi koyabilirim. Şurada var mesela. üç tane buraya.
The pig's troops are attacking.
Burada oduncularımız var. Çok iyi. Okçularımız var zaten, hiç önemli değil.
Archers, ready!
Ama şuraya büyük bir yer kurmak istiyorum şöyle. Savaş bittikten sonra tabi. Savaşın, savaş esnasında yapamam. Savaş esnasında yaparsam her şey alt üst olur. Gerek yok yani. Çok güzel, çok güzel. Düşmanları ok yağmuruna tutuyoruz. Bravo. Bravo. Bunu da yok edin abi. Süpersiniz ya. Bravo gerçekten size. Şunlara bakalım hemen. Bunlar nasıl iş görecekler. Çok iyi abi. Tutun ok yağmuruna. Bravo. Çok iyi. Aynen. Çok az bir hasarla bitireceğiz galiba. Evet, az bir hasarla bitiriyoruz. Çok iyi abi. Çok iyi. Aynen öyle. Yakınlaştırmayın. Yakınlaştırmayın abi. Süpersiniz. Bravo size.
The castle has held firm.
Aynen. Süper. Süpersiniz. Hemen şuraya bir tane büyük bir kale koymak istiyorum.
My bow is yours.
Kaledir, hisardır. Bir şeyler yapacağız. Buraya koyabiliyor muyum? Buraya koysam geride olur. Buraya koysam ileride, biraz daha ileride olur. Tamamdır. Şuraya koyalım.
Me lord, instructions.
Abi şu otomatik okçuları buraya alacağım.
We await orders.
Sen de gel abi. Aşağıdan gitmeleri her zaman için daha iyi. Güzel abi. Çok iyi. Çok iyi. Yiyeceğimiz ne durumda?
Our granary stocks are growing, sire.
yüz doksan sekiz. Çok güzel.
Our granary, a message from the pig.
Yiyecekçi.
Ah, you mess with me, you pay, you pay.
Avcılarımız gelebiliyor mu? Gelebiliyor. Çok güzel. Kazandık mı? Çok kısa sürdü. <laughs> Evet arkadaşlar, Stronghold H D'nin böylelikle on dördüncü bölümünde bitirmiş olduk.
Victory!
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.